Zeka hakkında insanların bilmediği bir şey ne olabilir? Her zaman en çok konuşmakla ilgili değildir. Bazen gerçek bilgelik sessiz kalmaktan gelir. İnsanlar seni anlamadığında bu seni üzmesin. Sessizlik güçlüdür. Sana düşünmek, dinlemek ve etrafında olup bitenleri gerçekten gözlemlemek için zaman verir. Akıllı insanlar her düşüncenin söylenmesi gerekmediğini bilir. Bazen kendini tutmak, zekan hakkında kelimelerin söyleyebileceğinden çok daha fazlasını anlatır. Sessizlik güç, sabır ve öz kontrol gösterebilir. Seni pişman olabileceğin şeyler söylemekten koruyabilir. Bu yüzden bir dahaki sefere yanlış anlaşıldığını hissettiğinde unutma, sessizliğin bilgeliğinin en gürültülü kanıtı olabilir. Gürültü dolu bir dünyada bazen en akıllıca hareket sadece dinlemektir.